Antalya'da Kurşunlu Köyü'nde Petektar Tohumculuk'tayız. Yanımızda da Büşra Yapıcı var. Çok güzel bir seranın içerisindeyiz. Merhaba Büşra Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ziraat mühendisiyim. F1 sebze tohumu ıslahçısıyım. Burada yerli tohum üretimi yapıyoruz. Sebze tohumu üretimi, domates ve hıyar tohumu.
Hı hı.
2000 yılında başladım Ar-Ge çalışmalarına. Uzun yıllar Ar-Ge çalışmasını devam ettirdim. 2009 gibi ilk çeşidimizi çıkardık, hıyar tohumunu.
Hı hı.
Ve ondan sonra da domates tohumuna girdik. Karpuz tohumumuz var.
Hı hı.
Çeşitli çalışmalarımız var. Yani kısacası bu.
Yetiştirmelerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi yetiştirmelerde zaten çalışmalarımda tüketicinin damak lezzetine uygun ürünler çıkarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir yandan da çiftçiyi de düşünmek zorundayız. Çiftçi verimli ürün istiyor.
Hı hı.
Bunların hepsini birleştirmek zorundayız. Hem aroması düzgün olacak, hem çiftçi diktiği zaman verim alacak, hem de pazarda pazar payı çok yüksek olacak ürünler ıslah etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde çalışmalar yapıyorum. Bunda da çok başarılıyım şu anda.
Islahın açılımını yapabilir miyiz? Doğada da yetişen bir bitki ya da bir domates olduğunda siz bunları ayrıştırarak uygulamalar yapıyorsunuz.
Islah kısacası iyileştirmedir. Yani kısaca anlatmak gerekirse iyileştirmedir.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey yaparsak bitkiler olsun, hayvanlar üzerinde yapılan belli özellikleri kazandırmak için yapılan işlemlerin tamamına ıslah çalışmaları denir. Biz de burada sebze, sera sebzesi üzerinde yapıyoruz.
Hı hı.
Domates ve hıyar üzerinde.
Hı hı.
Bu şekilde çalışmalarımız var işte.
Ki bir arı sistemimiz var burada, tohumları alıp enjekte ederek.
Evet, işçi arkadaşlarımız, tekniker arkadaşlarımız arı görevi görüyor burada.
Hı hı.
Tozları alıyorlar, polen tozlarını alıyorlar. Diğer anne bitki dediğimiz bitkilere vererekten melezlemelerimiz oluyor.
Hı hı. Bu melezlemelerin, bitkilerin büyümesi belli bir pazara hizmet ediyor ve bu pazarın ekstra talepleri oluyor. Ekstra taleplere de hizmet veriyor musunuz?
Tabii ekstra talepleri her zaman değerlendiriyorum. Çünkü kendimi geliştirebilmem için bunlar çok önemli.
Hı hı.
Pazarda kim ne istiyor, talebi nedir, tüketicinin talebi nedir? Bunların hepsini değerlendiriyoruz ve ona göre ıslah çalışmalarıma yön veriyorum.
Hı hı. Ki bir ürünün organik olması da artık ciddi anlamda çok önemli ama her organik denilene de maalesef ki insanlar inanılmıyor, İnanmak istemiyor daha doğrusu. Çünkü aldığınız ürünün nereden geldiğini bilememek bu anlamda kötü. Sizin farkınız Türkiye'desiniz, Antalya'da ve kendi toprağınızda kendi üretiminizi yapıyorsunuz.
Yerli, yerli. %100 yerli tohum üretiyoruz.
Farkım bayan olmam.
Hı hı.
Tek başıma çabalayarak buralara gelmem. Hiçbir yabancı bir firmanın desteği olmadan, yabancı bir ortaklığı olmadan %100 yerli eşimle beraber ortağız.
Maşallah.
Kendi firmamız, aile şirketi. Gerçekten benim için çok büyük bir başarı bu.
Ki 400 metrekareyle başlayıp 50 bin dönümün üzerine de gelmek ayrı bir durum.
Hı hı. 400 metrekare kayınvalidemin marul serasında başlamıştım bu işe.
Hı hı.
Ve 400 metrekareden buralara gelmek, iki kişiyle başlayıp 100 kişi olmak şu anda. 100 kişilik bir kadroyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Çok büyük başarı benim için.
Ki buranın dışında da bir seranız daha var zaten.
Tabii ikinci bir işletmemiz daha var. O da bir köy aşağıda, Topallı köyünde.
Hı hı. Hı hı.
Orası da devam ediyor, burası da devam ediyor. İki işletmeyle devam ediyoruz şu anda.
Hizmetlerinizi genelde Antalya içi mi, dışı, yurt içi, yurt dışı nasıl ilerletiyorsunuz?
Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinin ihtiyacını karşılıyoruz şu anda domates ve hıyar konusunda.
Hı hı.
Yurt dışı satışlarımız da başladı. İngiltere ve Hollanda'ya tohum üretiyorum.
Hı hı.
İngiltere ve Hollanda'nın ıslah çalışmalarını yapıyorum. Yani belli şeyler istiyorlar benden, belli projeler istiyorlar. O çalışmaları yapıyorum. Bu şekilde bir şeyim var. Dünya çapında da hizmetim var.
Hizmetiniz var.
Zaten şu anda dünyada ismim duyulmuş. Sürekli maillerde falan tanışmak için gelelim, sizinle tanışalım diye maillerimiz geliyor. Hiç tanımadığım ülkelerden bana mail atanlar var.
Çok güzel.
Fuarlarda özellikle dikkatimi çekiyor. Fuarlarda çok sayıda insan hani İngilizce de bilmiyorlar, Türkçe de bilmiyorlar.
Hem tanışmak hem çalışmak istiyorlar.
Geliyorlar Busra Busra <laughs> diye. Yani böyle anlıyorum yani insanlar tanıyarak geliyorlar.
Hem çalışmak hem tanışmak istiyorlar sizinle.
Tabii. Evet, hem çalışmak hem tanışmak da istiyorlar.
Şimdi baktığımızda 100 kişilikte bir ekibiniz var. Biz röportajdan önce Büşra Hanım'la bayağı sohbet ettik. Özellikle hanımların olduğu bir sera burası. Çünkü hanımların el becerisi maalesef beyler daha fazla. Oya yapıyoruz, dantel yapıyoruz ya biz ince ince onları böyle mekik gibi işlediğimiz için bu tohumlarda da ona çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, bayanları seçerken genelde el becerisi yüksek bayanlar seçiyoruz. Mekik yapmış, oya yapmış, iğne oyası yapan bayanlar bu işlerde çok başarılı oluyorlar. Ve özellikle zeki bayanlar seçiyoruz.
Hı hı.
Burada hani biraz IQ'su düşük ya da algılaması düşük kişilerle iş yapılmaz, olmaz, çalışılmaz.
Bir ekiple çalışılmaz.
Burada çalışanların hepsi belli seviyede olan insanlar, zeki insanlar, IQ'ları çok yüksek insanlar.
Hı hı. Hı hı. Çünkü ince işçilik isteyen bir durum ve o tohumlarda küçücük bir hata bir dünya ürüne zarar verebilir.
Evet, zarar verebilir. İşte iş bana düşüyor burada. Bu kadar zeki bir kişilerle uğraşmak <laughs> kolay değil.
Ki sizin de zeki olduğunuz için.
100 tane bayan, <laughs> 100 tane bayan zeki hepsi. <laughs> Çok gerçekten kolay bir şey değil. İdaresi de çok zor. Ama başarıyorum, bunu da başarıyorum.
Büşra Hanım, fark ettiyseniz kendinden gayet emin bir şekilde kadınların aslında hem tarımcılıkta hem işlevde birçok işte başarılı olabileceğini gösteriyorsunuz. Sizin aslında hikayeniz bir başarı hikayesi.
Tabii bir başarı hikayesi.
Çünkü 400 metrekareden başlayıp 50 bin dönüme çıkmak ve 100 tane bayanla bir arada uğraşmak aslında zor şey. Bayanlar bir de bir araya gelince Allah'ım neler olur.
<laughs> Gerçekten zor ama burada çalışanlar gerçekten çok düzgün insanları seçtiğimiz için bir şekilde şey yapabiliyoruz, götürebiliyoruz.
Aralarında kavga çıkmasın diye mi isimler yazıyor burada?
Yok.
Özge'nin, Ali'nin yeri diye herkes haddini bilsin efendim, sınırını geçmesin.
<laughs> Yok. Şimdi ister istemez işçilik hataları olabiliyor. Hani kontrol ederken burayı kim yaptı, etti demeyelim diye arkadaşların isimlerini yazıyoruz.
Hı hı. Kimsenin hatası.
Ara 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 kontrol ediyoruz. Eğer ellerinde bir hataları varsa, bir sıkıntıları varsa onu düzeltmek amacıyla isimleri yazıyoruz.
Hı hı.
Hem de kendileri şey yapmasınlar diye, işte benim sıramdan şu kadar domates çıktı, seninkinden şu kadar çıktı, şey olmasın diye.
Hı hı.
Herkes kendi yaptığını görüyor.
Bu işi eşinizle ve ailenizle beraber yapıyorsunuz ki kameranın önünde görünmese de ablamız da burada efendim. O da destek veriyor. O da gayet tohumlarını ekiyor. Birçok kişiye de bu anlamda iş sahası açıyorsunuz.
Tabii.
Hala da işçi alımlarınız da sanırım devam etmekte.
İşçi alımı, teknikerlere çok önem veriyorum şu anda.
Değişik ekip.
Meslek lisesi mezunları, teknikerlere çok önem veriyorum. 2 yıllık mezunların işi bu. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Üniversitelere yazılar yazıyorum. Yani öğrencileri yetiştirirken bir tohum firmasına gireceğinizde şu işleri yapacaksınız, şey yapılmasın diye.
Hı hı.
Ve şu anda geçen yıl Haziran ayında karar verdik. Tekniker kadrosu açtık. 30'a yaklaştı herhalde.
Hı hı.
Alımlar devam ediyor.
Hı hı.
Ve çok da düzgün çalışıyorlar. Hem işi de benimsediler. Yani kendilerine bir kadro açıldı. Değer verildiğinde görünce. Bu şekilde de istihdam yaratıyorum. Az değil yani 30 tane teknikeri, okuldan yeni mezun olmuş 30 tane teknikeri istihdam yaratmak az değil yani.
Hı hı. Ki gördüğümüz kadarıyla da ekibiniz gayet modernize olmuş, kendinden emin, işini bilen, eğitimli, eğitimine de hala devam edenler de var sanırım arada.
Tabii tabii eğitimlerine devam ediyorlar. Okuyanlar var arasında, daha üstün okuyanlar var.
Hı hı.
Ben her şeye fırsat sağlıyorum burada.
Peki 50 dönümün üzerindesiniz. Bunu büyütmeyi, daha farklı bitkilerde üretmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii düşünüyorum. Şimdi benim iki çocuğum var. Onlar için hedeflerim var. Onların da zaten bu işe tamamen meyillendiler. Yani bu işi yapmayı düşünüyorlar. Tabii onlar da yarın bir gün okuyup da bitirip okullarına geldikleri zaman bu işlere girişecekler ve tabii birer proje oluşturacak, farklı türlere girilecek, farklı çalışmalar yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Benim şu anda tek başıma kaldırabildiğim yük bu kadar.
Hı hı.
Domates ve hıyar, işte ufak tefek karpuz kavuna girdim, o kadar. Artık bunun gerisini işte çocuklar gelirse, yetiştirdiğim şu anda gencecik mühendis arkadaşlar var. Onlar yetişirse bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Tabii bunlar da yapıldığı zaman yer lazım. Yer olunca sera kapatılacak. Böyle böyle büyüyüp gideceğiz.
Hı hı. Eşiniz de böyle sizin gibi bu işin içerisinde. Eşinizle beraber ortak payede bitki ya da bir sebzeyi üretim olarak farklı bir şekilde yapmayı düşünüyor musunuz?
Yani zaten eşim çok bana şey veriyor, yani fikir veriyor. Piyasa şunu istiyor, şundan şey yapıyor. Genelde takip eder piyasayı. Yani yapıyoruz şu anda domates de olsun, hıyar da olsun farklı şeyler yapılıyor sürekli olarak da.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilere şunu söyleyeceğim. Yani ben ıslahçıyım dediğim zaman genelde tek söyledikleri şey Hollanda, İsrail mi? Yok. Hollanda, İsrail'den tamam tohum giriyor. Kimse engelleyemez ithal tohumu. Yani öyle bir kural yok. Giriyor ama Hollanda, İsrail artık çok geride kaldı ithal tohumlar. Yerli tohumculuk çok üstte. Bizler üretiyoruz. Türkiye'de üretiliyor bunlar. Artık Hollanda, İsrail mi diye artık sormasınlar bunu. Gördüğünüz gibi %100 yerli tohum. İşte bu kadar istihdam yaratıyoruz. Benim gibi birçok firma var şu anda. Ben tek değilim. Antalya'da birçok firma var üretim yapan. Bunların hepsi Türkiye pazarına, dünya pazarına satılıyor. Artık Hollanda, İsrail yok. Dünyada Türkiye var. Bunu da şey yapsınlar, inansınlar. Türkler satıyor şu anda. Dünyanın tohum ne diyelim ibresini Türkler yönlendiriyor.
Tamam. Ki bu anlamda da haklı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Türklerin aslında tarımcılığa baktığımızda, ürün yetiştirmesine baktığımızda en çok bizde var, değil mi?
Tabii. Tabii bizde var ve şu anda gerçekten tohum firmaları çok önde. En fazla istihdam tohum firmaları yaratıyor şu anda. Onlar da işçi alımı, eleman alımı çok fazla. Şu anda tohum firmaları çok iyi Türkiye'de. Zaten Antalya'da tohumculuk için çok uygun bir yer. Ilıman bir iklime sahip. İki dönem üretim yapabiliyorsun. İşte 30 kilometre, 40 kilometre yukarıya çıktığın zaman 3 döneme çıkarabiliyorsun. Yani yazın Haziran'da oralarda da tohum üretimi yapabiliyorsun yayla dediğimiz yerlerde. O yüzden Antalya bu çok uygun tohumculuk için.
Antalya'da Kurşunlu Köyü'nde Petektar Tohumculuğa uğrayabilir. Gayet doğal tohumlarla üretilmiş sebzenizi, meyvenizi alıp gidebilirsiniz. Doğru adreste, doğru yerde bulunmak her zaman önemlidir. Rengine, boyutuna bakmayın. Gayet güzel bir şekilde tüketin. Sağlıklı günlerde sağlıklı yiyeceklerle kalın. Biz yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.